Selamun aleyküm güzel yürekli takipçilerim. Eguz, karı bayanı hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bizler iyiyiz canlarım. Ses etmeyin, daha saat çok erken. Kalktık pazara gidiyorum. Vallahi ben kaçayım dedim Erdoğan'dan. Erdoğan dedi ki ben zaten dışarıdayım. Ben bir şeyler alacağım. Araba için herhalde bir şeyler bakacakmış. Alacağım değil de bakacağım. Ben de geliyorum. Vallahi yalan demeyin aha. Oturdu be. Ah. Kuya buradan gelenlere de kurban olayım kurban. Ha buradan gelenciklere de kurban olayım kurban kurban. <laughs> Yavrucuklar. Yavrucuklar. Ha? Uş teyzeleri bak sabah bereketleri işte. Ne haber Erdoğan Bey?
İyi hatun. Selamünaleyküm herkese.
Niye geldin? Ben kendim kaçacağım.
Yok öyle pazarlarda tek başına gezmek.
Yok değil mi? Yok mu canım benim?
Yok.
Niye? Karı bayanı değil. Karılar günün kutlu olsun. Karı bayanı. <laughs> Diyeyim size bir şey de gülün beni. Gel video çekeceğim. Çekebilirsem tabii. Ee, telefonumun şarjı dört. Akşam unutmuşum onu takmayı. Ha burada arabada var ama. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım takalım, takıştıralım gidelim. Durun azıcık. Evet can takipçilerim. Ben hırkamı giydim soğuk yok diye güneş vuruyor. Ama varmış.
He. Hem de ne gece daha geçen dedim bana ki e, şey haftaya soğuyacakmış havalar.
E, haftaya soğuyacak dedim de bu sabah soğuyacak demedim ya. Ha burada takılıyoruz arabada birbirine Erdoğan.
He.
Yazaydı ki Filiz siz komedi bile yaparsınız. Bugün ne kadar güzellik. <laughs> Oy Allah'ım da. Arada takılıyoruz. Ne yapalım canlarım, yapacak bir şey yok. Onlar hep sevgiden sevgiden. Bir, bir takılma var.
Değil mi?
Bir de birbirine Allah vermezsin vurup kırma var. Çok şükür Rabbime.
Zamanın İstanbul e, şeyleri. <laughs>
Buraya hiç görme ona buraya. Dersiniz ki bura Almanya'nın çöplüğü müdür? Bu ne haldir?
Grevdeler ya.
Niye?
Ne daha fazla para istiyorlar.
Çöp Alman'ın da grevi mi var?
Oo, tabii.
Ezitte mi?
Çoğu sektörde grev var ha şimdi.
Canlarım. Bu videomu size öyle de atarım Allah nasip ederse. Akşama da pazar videom gelir size. İki tane video yapalım sizlerle beraber. Bu böyle pazarları ararken sohbet videosu olsun. Bir de şey.
Sen dünkü videonu e, karıştırdın mı eklerken?
Ben karıştırmayarım habara videolarım izleyenler bilirler. Gerçi iki kişi yazdı bana. Bunda ne atarsan ben izleyeyim. Allah hiç boğaltmasın onları da.
Ee, başka bir başka bir uygulamadan telefonum daha video şey yapmaydı.
Aha altmış bir. Bu mu?
He.
O zaman beyni dolmuştur.
At, siliyorum bütün şeylerini, orada bankaya uğrayacağım az Erdoğan.
Tamam.
İçindekileri hep siliyorum. Gene olmay. Ben de bir programdan yaparım. E, doğru sıralamasını tıklarım.
Evet.
Ama yapmay.
Çünkü dün e, şey bir baktım da
Verilmiş yeri bir daha çekmişim değil mi? Yani bir daha eklemiş.
yani e, evet.
Biliyorum. Bilirim bilirim. O da ne yapayım? Herkesten özür dilerim canlarım. Ha, onun altında kartım ver onu bana.
Evet, hanım bankaya girdi. Ben de arabaya döneyim. Başka bir arabada çıkacak dışarı. Oy, hafta sonu, hafta sonu telaşı, işleri, iftarına, yemeğesi, şuydu buydu. Zaman geçiyor. Günler doluyor gene. Şurada elektrikli arabasını şarj etmek isteyen bir kadın var. Kabloların yerini takma bulamadı. Bakıyor neyi nereye takacak diye. İlk defa yapıyor galiba. Yani genelde biz de benzinleri dolduruyoruz. Her bayan yapmıyor her zaman.
Erdoğan abla var bende, yeter mi?
Yeter geliyor bana ya.
Sende yok mu hiç?
Ben, bende de var.
Ha, tamam.
Ee, diyorum ki orada kadın. Aha, kabloyu da çıkardı. Sie haben die Deckel nicht zugemacht.
Ha.
Ladestation.
<laughs> Allah razı olsun bak. Olsun, yabancı olsun.
Kabloyu takıp da arabayı şarj edecekti. Nasıl yapacağını beceremedi. Kabloları çıkardı gene.
E niye yardım etmedin mi?
Ya yaptığım bir şey değil ki, ben de anlamam.
Sen anlamayacaksın.
Ee,
Ulan senin anlamadığın var mı bu dünyada?
banka şifresini şişesini ben mi vereceğim ona?
E şifresini kendi verir de öbürünü yapabilir. Kadın işte de.
Şey yapmadı. Hani o kadar da fazla durmadı orada, uğraşmadı.
Şimdi nereye gidiyorum şu an? Şatsım.
Şatsın her zaman ilk önce şeye gidelim. Oradan öbür tarafa geçer miyiz, geçmez miyiz bakarız.
Bu arada canlarım, özelden de akşam Fatma anne yorumlarda yok ne oldu diye yazmışsınız. Ee, kimisi gene bir şeyler çıkarmış. Fatma anneyle aranız mı bozuk, ne oldu? Fatma anneyle aramız asla bozuk olamaz. Bu ihtimali hiç kimse beklemesin. Anladın mı?
Fatma anne hasta canlarım. Ona da dua ettim. Fatma annenin beli tutuldu. Yatıyor. Ee, hasta. O yüzden gelemedi. O telefondan yazmay.
Allah şifasını versin.
Amin. Fatma anne telefondan yazmay. Ee, Fatma anne e, bizim gibi telefondan yorumlara bakmay. Bilgisayarda oturup da yorum yazay. E, orada da oturacak durumda değil şu anda. Fatma anneme buradan şifa diliyorum. Allah'ım şifasını versin. Onu çok ama çok seviyorum. Çok. O da ayrı işte. Akşam dedim ki inanın arayayım onu dedim canlarım, aramadım, yazma yazdık. Arayayım onu dedim. Sonra dedim ki telefon yanında olmaz. Kalkar telefonu almaya. Fena olur. Onu da gözüm almadım. Şimdi yazacağım ona yine bugün Allah nasip ederse. Bakayım durumu nedir. Bazen büyük oğlu yanında yakında duruyor ya Fatma annenin. Bazen onda gidip kalıyor. Onda mıdır? Nerede? Bunları öğrenirim ben. Allah şifa versin herkese, ona da Rabbim. Ölmüşlerimize rahmet etsin canlarım. O kadar çok hastalıklar, ölenler, bir şeyler var ki Allah vermesin. Verenlere sabır versin. O da ayrı bir şey. Sen nereye gidiyorsun Şat?
O pazara buradaki.
Ha, bu iskontonun önüne mi gidiyor?
Hmm, başka iki tane yerde var bugün.
Bir de şeydi. Nerede?
Offenbach'ta.
He, bakar buraya. E kız çok soğuk var. Ben abi hırkalan bugün donacağım.
Benim ceketim mi?
Bak abi kadının çantasında şey var, maydanoz, roka. Bugün pazar var, pazar. Yeşillik pazarı da var. Flight Plus'ta mı? Nerede o?
Marktplatz'ta olabilir.
Bak bunu. Haydi yeşil yap. Aa, aldı gidiyor yeşillik. Orada çok pahalı ama ya.
Öyle. Kasam taze. Onlar da haldan alıyor. Markettekiler de haldan alıyor. Yani ne diyeyim?
Canlarım bundan iki üç sene önce derdim ki Almanya esetten ucuz derdim. Mesela et konusunda, yeşillik konusunda. Bu da pahalılık olur mu? Vallahi bura Türkiye.
Alakası yok.
Türkiye geçti. Vardı var Erdoğan.
Buranın parası Türkiye'de değerli.
Hayır. Gene de, gene de burası Türkiye'ye göre yalan yok. Uy, çok uygun öde.
Ya tamam. Onun şeyi yok. Yani o lafım yok. Ama buranın hayat şartlarına göre buranın geçimi de zor.
Çok zor işte, artık çok zor.
Am işte he he.
Ha buradan da hiç geçesim yok ha.
Ama e, şey e, oraya hiç bakmıyorum bile zaten.
Oy.
E, ama nasıl diye, ne diyecektim şimdi sana? Ama şi- e, şimdiki zamanda daha da zorlaştı ve buranın parası Türkiye'de değerli, belirli ülkelerde değerli. Hani bitti.
Burada tutabilirsen paracığını, burada tutup da orada bir şey yapabilirsin. Allah'ıma çok şükür biz yaptık yapacağımızı. Ben daha hiçbir şey istemem. Eşimin, çocuklarımın sağlığı olsun. Ee, borçlarımızı Allah ödeme kolaylığı versin. Değil mi Erdoğan?
Aynen.
Yeter. Allah olmayana da versin. Ama o zaman alınmış alınmış idi. Şimdi oho, şimdi canlarım bir aldığın oldu bin, iki bin, üç bin oldu.
Bir de şöyle bir tutabildiğimiz, bir alabildiğimiz şeyi vardı. Çünkü çocuklarımız, çocuğumuz bir taneydi o zamanlar aldığımızda ve e, bir de küçüktüler, masraflarımız azdı. Şimdi çocuklar büyüyor, masraflarımız çoğalıyor haliyle.
Erdoğan. Tamam da mas uşaklarımın benim bana hiç sıkıntısı yok.
Hayat yok, sıkıntısı var diye demiyorum sana ama bir masraf şeysi artıyor.
Hiç.
Yani çocuklar ne kadar büyürse masraf o kadar artıyor. Hani ondan sonra hayat şey- şartları daha da pahalaştı. Burada da pahalaştı, Türkiye'de de pahalı.
O zaman da diyecekler sana ki şimdi çocuk parası var.
Burada da pahalı.
O zaman sizin çocuklarınızın çocuk çocuk parasını biz hiç görmüyoruz.
Ya çocuk parasını yani ya çocuk parası burada çocuk parası çocuk parası diyor, diyorlar da iki alışverişte çocuk parası bitti.
Yazsın buraya.
Eskisi gibi değil bu çocuk parasını yani bir değer ki mer- mertebesine koyman yani ne iki alışverişte bitti çocuk parası. Onunla daha ne yapacaksın ya?
Ha yani.
Veya iki defa arabayı arabaya mazot attın bitti çocuk parası.
Konuşturtmayı beni. Canlarım sizin iki yüz iki yüz elli euro çocuk paranız. Bunu bilen ne bileyim burada yazabilirler buraya. Sizin hiçbir işinize yaramaz. Ha ben zaten hiç görmedim. Ben Almanya'ya geldim geleli o konulara Erdoğan bakar. Ben görmedim ama sizin çocuğunuz bir okulla bir kere geziye gitmesi sizin taş çatlasın bin euroyu buluyor. Yani böyle çocuğunuz beş altı günlük bir tatile gitsin. Okulla beraber bin euronuz var rahat.
Okul eksikleri şuydu buydu. Geçen sene biliyorsun Efe'nin okulunda bilmem kaç yüz euro e, şey masrafı oldu.
Ha, öf.
Zeynep'in oku- okulunda oldu.
Ulan ne oldun bu kadar ateşlendin ha oğlum?
Yok yani yani öyle aklıma geldikçe geliyor da yani diyor, diyorlar da anlam veremiyorum. Yani herkes tamam mı? Düz hesap yapıyor. Aylığı diyeyim iki bin lira.
Ha ama çok
Çocuk parası iki çocuğu var beş yüz lira. Ondan sonra şu parası bilmem şu- o parası bilmem şuradan para kazanıyor. Tamam bu ayda dört bin lira hesabına giriyor. Nerede o dört bin lira ya? Onu anlamıyorum ben. Ben ay sonuna ay başı geliyor aylığım diyeyim ay, ay sonunu bulamıyor aylığım. Yani hayat kolay değil, hayat şartları kolay değil. Ha, ha hanım da çalışıyor. Birbirimize destek oluyoruz yani. Ya başka olmaz. Tek bir şey ya.
yazayla bak. Ama sen böyle dedim yazayla ki hanımın nerede çalışıyor? Ee, senin paran iyi.
Ya de- desinler onları ben umursamıyorum. O konuştukları umursamıyorum. Ben burada denilenleri şeyleri umursamıyorum. Okuyorum yazılanları ama umursamıyorum yani. Şöyle yazmış, böyle yapmış. Onları takmıyorum ben günahıma. Yani E, sadece günahıma giriyorlar. Beni seva, e, ben, günahlarımı alıyorlar. Sevaplar, e, sevabı kalıyor bana.
Sana yazmayı zaten, bana yazay. Bana sana yazılan.
Ya tamam işte senin günahını alıyorlar. Seva, e, sevabı sana kalıyor.
Benim zaten günahım kalmadı ki, boş ver.
Yani eskisi gibi değil. Yani tek daha şimdiki zamanda kimse daha tek çalışamıyor.
Ama çocuk çocuk konusu başka bir şey, tamam da. Gene de çok aileye göre canlarım çok iyiyiz yani burada.
Ya çok şükür.
Bir yerden bir geri kalmışlığımız yok. Ee, mesela
O da niye sen iki işe gidiyorsun, ben iki işe gidiyorum. Yani birbirimize
işte orası olmaz. Ne derdim canlarım, durdu telefon. Erdoğan sen derdin. Ha, sen çalışırsın ben çalışırım derdim.
yani ya ikimiz de çalışıyoruz, koşturuyoruz. Yani e, emek veriyoruz diye hani başkalarına kıyasla çok şükür halimiz iyi. Ama e,
Ha, birisi alır mesela buradan iyi bir firmada çalışır, onu da söyleyeyim size. Alır beş altı bin ay, beş altı bin euro aylık. Alanlar da tabii ki de var.
yüz kişiden bir veya iki kişi.
Bir kişi. E, o zaman da onun da hanımının belki çalışmasına gerek yok ki. Ben de yüzde yetmiş kendi isteğimle zaten çalışıyorum. Baştan Erdoğan beni çalıştırmak istemedi ama o zaman kıl kanaat geçirirdik. Şimdi borçlarımız olduğu için aha da bakın elimiz. Böyle hayat sürecek canlarım şöyle. Ben Erdoğan'ın her zaman en kötü bir şeyi de yapsa bunu onun yüzüne de söyledim. Bak ekranlarda da söylüyorum. Yüreğimden yanındayım.
Ne kadar arkadaşlarım var benim. Yani çok şükür aylıklarını biliyorum. Hani fena kazanmıyor o. Ama bana ek işi soruyorlar. Ek işi var mı diye. Hani e, hanım gidiyor e, çalışma ama ay sonunu getiremiyoruz. Yet- yetmiyor diyor. Yani ne kadar insan var.
Her zaman Erdoğan der bana. Bak her zaman benim mesela aylığım yattığı zaman Erdoğan der. Veririm onu. Erdoğan var mı sende şu kadar geldi. Aha söylesin bak hiç yüzüne bile bakmadan diyorum yalan demeyin. Erdoğan al o da bana aynısını yapar. Biz de bu seninmiş, sen çalışıyorsun, bu benimmiş. Bir kere ben aha demiş midir? Ben hiç demedim.
Bir, bir de şu var yani e, şimdi çok şükür şey yapıyoruz da biz her sene hani biz her sene sadece e, şu nasıl söylesem onu, biz her sene diyeyim beş bin lira beş bin lira borçlu gel- ya- giriyoruz. E, se, ya, ha, her sene beş bin lira borçlu giriyoruz yeni yıla.
Ama çünkü her sene izine gidiyor.
Aslında daha fazla da, çünkü memleket izine gelmek istiyoruz. Yani her sene rahat bir beş bin euromuz cebimizde olmak ki olmalı ki bir memlekete gidelim, memlekete gezelim, yani bir şey yapalım diye.
Bir de
Ha, o da kolay değil yani.
bir de canlarım insan var ki bir eurosunu yüz T L'sini varken bile kimseye vermiyor. Bak varken bile bir lirasını kimseye vermiyor. Ben de zorla kazanırım. Benim yok değil, değil. Ama ben Türkiye'ye bir senede kaç kere gittim geldim.
Bunlar hep para da, bunları çalışacaksın da kazanacaksın. Bize çalışmadan kimse beş kuruş vermiyor. Bunları çalışacaksın, kazanacaksın.
Ça Sağ olsun yani dostu, eşi, şeysi vardır. Yani dersin ki e, hani e, aniden bir işim çıktı, memlekete gitmeliyim.
Allah'ıma da çok şükürler olsun.
Yani e, üç lira beş lira verebilir misin diyen hani soran da var.
Oo, öyle çok işim var.
Sıkı- Hani böyle durumda bilip de gitmemizi e, yola koyma gelip de soran da var, şey yapan da var herkesten. Allah razı olsun.
Çok var, çok, çok var.
Yani ihtiyacımız bugüne kadar olmadı ama gene de yani hayat kolay değil.
Her gittim ha Elif. Her gittim Elif'im sordu bana canlarım. Filiz abla gidiyorsun baban için. Bak gittin geldin, var mı sende, biliyorum ben seni. Var mı sende, ben vereyim sonra verirsin. İsmini sayamam şimdi. E, öncelikle gene eltilerim Allah razı olsun. Hemen ararlar. Yenge veya Filiz gidiyorsan vereyim mi? Bunları hiç gören yok. Çalışırsın çalışırsın ne yaparsın? Çalışırız da yiyoruz. Kimseden almıyoruz. Nasıl ediyoruz? Oh canıma değsin. Hı.
Neyse. Biz pazara geldik.
Şimdi pazara geldik canlarım. Buranın şimdi çekimini pazar yapalım.
Pazarı, pazar videosu.
Buraya karıştırmayalım. Pazar videomu akşamı. Bunu öyle de Allah nasip ederse. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Aha, biz arabaya geldik canlarım. Tabii ki alışverişimizi yaptık. Çok almadım değil mi Erdo?
Hiç pazarda bir şey bırakmadı.
Evet değil mi? Çok mu aldım?
Bir kabloya bakıyorum, bir şeyle bakıyorum, ha bunu alsan elimden. Dönüyorum arkamı bir bakıyorum, başka bir tezgahta bunu alsan elimden. La diyorum ne oluyor? Ellerim doldu eşya.
Akşama izlemede kalın canlarım. Akşama gerçi canlı yayın da açmak istiyorum ama açmam büyük ihtimal.
Bugün
Çünkü evde olmayabilirim akşama. Ama güzel bir video canlarım çektim size. Size de bağda yalan yok. Hem sizin için hem benim için.
ya benim de pazara gelmem sebeplerinden hani yok, ben iki üç parça eşya aldım.
Sen benden çok aldın beni değilsin.
Onları da hani ihtiyaç hissi.
Ben kaç parça aldım?
Seninki daha çok. Akşama bir bakın neler neler aldı. Ben üç parça aldım. Bir.
Ama üç dört tanesini çok sevdim. Ay tam istediklerimdi.
Ben ne aldım ya? Ben bir kabloyla bir de şey aldım. Başka bir şey almadım galiba. Benden çok aldı bu ya.
Bakacağız akşama. Vallahi orada birkaç çanta var.
A, iki çanta doldurdu ya.
Ne oldu? Meyakla ikimiz pay ediyoruz işte. Ne yapalım? O sevdiklerini alıyor, ben sevdiklerimi alırım. O giderim, o ondakileri bana veririm. Bendekileri ona veririm. Öyle dünya malı dünyada kalır. Boş verin canlarım. İyi olan herkesin kafamın üstünde yeri var. Canımı veririm. Sizlerden de yanımda olanlar varsa veririm yani. Sıkıntı yok benim için. Ben hiçbir şeyin alıp da kenara yuduğumu hiç bilmem. Hiç. Ay, ama çok büyük soğuk yedim. Zaten videoda da duyarsınız. Ara ara demişimdir üşüdüm diye.
Çok üşüdüm çok. Hiç abla hava çok güneş vuruyor şimdi. Ama kuru bir soğuk var. Esetten kar yağacak.
Yar. Ben burada Almanya'da beşinci ayda kar görmüşüm.
Vallahi kar soğuğu var. Paralarım hep bitti.
E benimkiler de gitti.
Yok gene varmış birazcık da. <laughs>
Para versene bana.
Devir değişti.
Ben çok
Artık erkekler kadınlardan para istiyor.
para versene bana.
Canımı veririm sana, şaka bir yana. Öyle canlarım. Ba- yani birkaç ürün aldım ama onları çok pahalıya aldım. Ee, ha pişman mıydım? Çok pahalıya aldım bunları, tamam mı, ama almasam daha çok üzülürdüm.
En güzel şeysi neydi?
Ama keşke onun hepsi olsaydı. Söylemeyeceğim şimdi de.
Bir, bir şey gördü orada hanım. Adama söylüyor ki bana versene onları. Arabanın içinde duruyor. Dedi ha adam diyor adam diyor ki yok onları veremem.
Ama o kolilerin hepsi doluydu. Onlar bilerek açmadı.
Onlar başka bir şeyin parçası dedi. Onlar orada kaldı. Bunlar bana buradaki şeylerin içine karıştı dedi. Onları veremem dedi. Ya onlar, e, onların tamamını istiyorum dedi. Kaç lira istiyor? Yok dedi onları veremem dedi. Onları ben Hırvatistan'a <laughs> getireceğim dedi. O zaman niye getirdin buraya pazara dedi hanım onları.
Ya adamın arabasında canım. Karısına mı nereye getirecek bunları? Dedim ya bir videoda da dedim. Kendi bilir. Oy.
Ya bu pazar
Ondan sonra buldum orada bir branda canlarım. Gülmekten ölürsünüz. <laughs> Bilmiyorum o arada da çekim yaptım mı? üç dört tane adam orada dikiliyor. Yaşlı dedeler.
satış yapıyorlar.
He, satış yapaylı dedecikler. Ben de şey branda var ya. Düşündüm ki bahçede böyle yere serilse yemek yanır üstünde. Oturursun. Büyük büyük branda ama modelli. Beyaz mavi.
üç üç metre üç metre yani.
La yok ne üç metre kocaman idi. Sen de hemen beni kesi yalanlama.
üç metre küçük mü?
Küçük tabi, ondan büyük idi. Zorla katladım onu.
Ama o, o zaman beş metreydi.
Ha beş beş metreye var.
Tamam.
beş metreye dört metre vardı kesin.
Ya.
Ben açtım onu, sen açmadın da nereden biliyorsun metresini?
Tamam yanındaydım ya birazını gördüm yani.
E tamam o zaman ha.
Ondan dolayı.
Allah'ım sana geliyorum. Ondan sonra aldım bunu, bırakmayasın beni ki anlatma.
Ya anlat.
Sonra da değil ki Erdoğan'la Filiz takılıyor birbirine, yiyeyim sizin balları özü.
Şimdi adam adam da diyor ki kartonlar kolilerin içindeki her şey bir lira.
Ben de sordum ki bu kaç lira diye, kolilerin üstünde duruyor yani, gösterdim burada. Kartonlar içinden istediğini seçe alırsın. Ee, öyle satılan evleri nasıl diyeyim sana boşaltıyorlar. Hepsini koliliyorlar.
Pazarda da sataylar. Öyle bir koliler işte orada gösterdim. Ben de sordum ki bu naylon kaç lira? Ama çuval, bizim Trabzon'un çuvalları var ya canlarım, fındık çuvallarımızda öyle kaliteli çuval yani, güzel. Her konuda lazım olurdu bu. Abi tuttum abi katladım, dedim abi şey kaç lira dedik, bir euro, o da bir euro, her, her şey bir euro dedi. Ben de uzatırım parasını verdim ona beş euro. Dedi ki sahibine ver dedi, ebi dedeyi. Dedim dede abi al bakayım abi bundan bir euro. Dedi ki onu ben satmayarım ki dedi, o benim brandam <laughs> dedi. E dedim satmaysan ne koydun ne buraya? Ben size sorarım kaç lira diyorsunuz bana dedi.
O da döndü öbürlerini azar, azarlıyor.
Diyor ki bunu da mı diyor, benim malzemelerim de mi diyor kodunuzda satıyorsunuz. <laughs> Allah.
Bari arabayla satayım diyor. <laughs> bir lira. Alan var mı arabayı bir liraya?
Kendini bana sağlama gitse ve daha iyi. Adamı da kuru bu diye verecekler.
Hani biraz sitemdar da davrandı hanıma. Dedi ki ya dedi, e, bu bana lazım, ben bunu satmıyorum. Bunu bir liraya verilir mi dedi. Adama dedim ne bileyim dedim. Hanım dedim kolinin içinden aldı. Kolinin içindeki her şeyle bir lira diyorsun yani.
Kolun, kolun içinden de değil üstündeydi, sordum.
Tamam işte gene de kolideydi. Ondan sonra döndü öbürlerine, kıza öbürlerine, siz bunu niye şeyin içine koydunuz? Koyun bunu arabanın içine, bunlarla yağmur yağdığında eşyaları örtüyorum diyor.
Yani ben elledim çuvalda, uzatmayalım, kıymetli oldu. Bak benim sevdiğim araba. X doksan.
X doksan.
Markasını söyleme, yasak ver ya bu YouTube. altmışı da güzel ama doksanı güzel. Bana da o yakışır.
doksanı yani.
Ben çok büyük arabada ehliyet yaptım canlarım. <clears throat> Kafamda bir sürpriz var size. Akşam seninle konuştuğum konu Erdoğan.
Hmm.
Bir de Özlem'in biliği izliyse ben iyiyim canların. Ondan da konuştuk. Kanal sahibi arkadaşım.
Şimdi onu dedikten sonra tam şey yaptım, çıkardım neydi diye.
Heh.
Bir an hala aklımdan geçiriyorum neydi neydi neydi.
Bugün onu da halletmeye çalışacağım Allah izin verirse. Size çok güzel sürprizim var. Bir e, birisinden bugün konuşacağım çarşıya gidip. <clears throat> Ondan konuştuktan sonra ama bu mesele olursa da ol. Bugün aslında iki tane çok önemli bir görüşmem var canlarım. İkisinden birinin olmayacağını yüzde doksan dokuz gene biliyorum. Ama öbüründen umutluyum. Ee, onlar da izliyor beni. İzliyse de selam olsun. İzliyorlar çünkü. Biliyorum. Olursa benim için de çok iyi olur. Sizler için de bence çok iyi olur. Çok istediğim bir şey biliyorsunuz. Şimdi oraya gidip oradan bir haber alıp e, sizlerle de paylaşmak istiyorum. Çok mutluyum. Benim için de bir değişiklik olur. Sizler için de olur. Bir denemek istiyorum en azından şansımı. Biliyorsunuz daha önce aslında bu konuyu size bahsettiydim. Ee, Yani böyle birden yüreğime düştü. Birden bir saniyede. Ben zaten hep öyle oluyorum. Erdoğan da beni çok onayladı.
Yani senin yapacağın bir şey yapabilirsen iyi, güzel, hayırlısı.
En azından yapacaklarımı bu kadar yorulmadan yapabilirim diye düşünüyorum. Yani şu anda yaptıklarıma mecburum. Mecbur yapmak zorundayım bu şartlarıma göre. Ama o şekilde olursa daha az da e, yorulacağımı düşünüyorum. Tabii ki bunda sizlerin de destekleri çok önemli olacak. Ee, bunu da buradan söyleyeyim size. Zaten diyorum ya iki, iki şıkta hakkım vardı yapabilirim diye ama bu benim daha kolayıma gelir. Ve sizlere de güveniyorum. Sizlersiz gene olmay yani. Beni bırakmayacağınızdan da eminim. Hiçbir zaman bırakmadınız. Hep güzelin doğrunun yanında oldunuz. Gene olacağınızdan da eminim. Sizlere bunu olsa da olmasa da açıklayacağım ama önce ben bir öğreneyim canlarım. Bir konuşayım, bir öğreneyim. Ondan sonra derken bile bir şekil oluyorum Erdoğan.
Hayırlısı.
Tabi olursa yapacak olduğumuz çok şeyler de var. Şimdi daha sonra konuşuruz gene onları da. Ama bugün yarın haber vereceğim size. Bugün gidip konuşabilirsem, halledebilirsem, istediklerim orada varsa, anlaşırsak, e, bu kadar söyleyeyim size. Size de haber zaten vereceğim. Hepsini, her şeyi detaylı detaylı anlatacağım size. Bu benim için çok çok büyük bir sürpriz. Çok, ama sizlerin desteği bana çok lazım. Onu burada söyleyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Şaka maka bir yana. Allah hepinizden razı olsun. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Akşamki pazar videomda görüşürüz. O akşamki videomu canlarım kaçırmayın.
Şimdi herkesin aklında bir soru işareti.
Acaba ne değil mi?
O neydi? O nedir acaba?
Açıklayacağım. Yok olmasa da açıklayacağım ama olmadan söylemeyeyim. Çünkü gerek yok yani.
Yok zaten.
Olmasa da açıklayacağım.
Nasıl derler, boşa yaygara yapma gerekmez.
He. Ama olmazsa da bugün gene size söyleyeceğim. Belki de yarınki videoda söyleyebilirim. Sizleri çok seviyorum. İzleyen abilerimiz varsa var. Ee, onları da saygılarımı yollarım. Kendinize
Herkese sevgi, saygı.
kendinize çok iyi bakın. Bu videomu şimdi size bugün öyle de atacağım. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın canlar.
Ha, orada ayna gördüm de.